Taşın da boyunu ver bir de şundan.
Hocam evet 44.
44 mü?
Oradan nereye indireceğim ama?
Aa, ilk taş.
40, 40 ilki.
40.
40 Toprak yığınına kadarki mesafe 233.
Tamam.
Sıfıra mı hocam?
O toprak yığınını kaç alayım hocam yani?
İşte 233'te toprak yığını çizeceğiz.
73'e 96.
Yazdın mı?
Hı hı.
25 santim şu kemer taşının bak. Şu kalınlığı. 25 santim. Tuğba ile yer değiş. Tuğba sen onu plana değiş bakalım şunu.
Tuğba hocam çizimi nerede acaba?
Tamam hocam.
Ben geçeyim. Bulduk hocam.
Rahat bulabildiniz herhalde valla.
Hocam buradan geç. Gel.
Şeyden değil de kaza kaldırayım mı size görüntü olsun.
Aa, çok iyi.
Yani bu belki çevresi güzel. Burası bence ideal. Liste zannediyor. Şu anda Listra Antik Kenti'nin bulunduğu bölgedeyiz. Arkamızda Zoldura Höyük olarak adlandırılan antik kentin merkezi yer alıyor. Tabii gerek Aziz Paulus'tan dolayı gerekse de öneminden dolayı 19. yüzyılın başından itibaren araştırmacılar, yabancı araştırmacılar bu kentin yerini öğrenmeye çalışmışlar ve bölgede çalışma yapmışlar. Bu çalışmalarda çeşitli mezar taşları buluyorlar ve bu mezar taşlarında Listra isminin geçmesiyle kentin lokalizasyonu yani yerini saptanıyor kesin olarak. Listra yaklaşık 150 yıldır kazılmak istenen ama bir türlü kazı yapılmayan bir kent.
Ve biz bu dönem yapılan araştırmalardan aslında kent hakkında çeşitli bilgilere ulaşabiliyoruz. Aslında Listra kenti ve bu bölge önemli. Oldukça hem stratejik bir noktada, yol kavşağında hem de zengin su kaynakları ve tarım arazilerine sahip bir yerde. Bu bakımdan dolayı Kalkolitik dönemden itibaren önemli uygarlıklara ev sahipliği yapmış önemli bir yer. İleride yapılacak olan arkeolojik kazılarla bu kentteki yapılar gün yüzüne çıkacak ve oldukça önemli olan Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da ses getiren, tanınan, takip edilen kent gün yüzüne çıkarak Konya turizmine fayda sağlamayı ve bilimsel çalışmalarla da akademik anlamda Konya tarihine katkı sağlamayı amaçlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Nasılsınız?
Vallahi elhamdülillah ya.
Hadi daha bitmedi.
Cumartesi günü son çalışma yapılacak. Ondan sonra taş eser
Tüm ekip gelince ben acaba hani kazı tam bitti de ondan mı böyle herkes burada?
katılamadı. Normalde yaklaşık bir mimarlık fakültesinden
Şimdi orada bir takım
tabii ki çok önemli bir kent ve ne yazık ki o kentteki asıl yapıların izleri bu taşlar. Sadece höyüğe bakmaya geldi. 8 kişilik yabancı Amerikalı ve İngiliz bu işte o toprak diye, Listra diye, hani hatta bana şöyle dediler ya bir şey yokmuş diye.
Sempol.
Sembolden dolayı şöyle söyleyeyim, daha önce zaten orada hiç bilimsel yüzey araştırması yapılmamıştı bu şeye yönelik.
Bu ilk değil mi?
Evet, ilk.
Meram ilçemizin Hatunsaray mahallesi eskiden beldeydi biliyorsunuz. Orada Listra bölgesi var. Höyük'te çalışma başladı. Burada çok ciddi bir yüzey araştırma çalışması tamamlandı. İnşallah 2 gün içinde bitmiş olacak. Daha sonra elde ettikleri bulgularla ilgili raporlarını oluşturacaklar. Bir miktar masa başı çalışması gerektiriyor bu. Daha sonra da önümüzdeki yılla ilgili bu raporlarla beraber hem bakanlığımızdan kazı izni alınması hem yüzey araştırmasından artık kazı aşamasına geçilmesi ile ilgili bir süreç başlamış olacak. Çok heyecanlıyım işin açıkçası. Hem Şükran bölgesinde yaptığımız çalışmalar, onların çıkan kalıntılar ve uzun zaman sonra ilk defa çok önemli bir bölgede yapılan ilk kazı olması ekiple beraber bizleri de heyecanlandırıyor. İnşallah hocalarımızdan elde ettiğim intibaya göre de sonuçlar çok güzel çıkacak gibi gözüküyor. Tabii uzun ve meşakkatli bir yola giriliyor. Belki uzun yıllar sürecek bir çalışma olacak. Ekibimize de şimdiden başarılar diliyorum. Sonuçların da inşallah Meram'a, ilçemize, şehrimize, hatta ülkemize hayırlar getirecek sonuçlar olacağını umuyorum.